Evet. Şimdi ardıçla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Ardıçla ilgili Profesör Doktor Yanku Hava Otil yapmış oldukları araştırmalarda idrar yolları enfeksiyona karşı etkili olduğunu belgelemişler. İdrar sökücü olduğunu belgelemişlerdir. Fogel ve ekibi yapmış olduğu araştırmalarda safra artırıcı olduğunu belgelemiştir. Profesör Las Heras Turias Cenezubitia <laughs> ardıç kozalağının tansiyonu düşürdüğünü belgelemiş. Swanskon, Flat, Balies vesaire de yapmış olduğu araştırmalarda kan şekerini düzenlediğini belirliyor. Şekere karşı etkili, tansiyon düşürücü, idrar söktürücü, idrar yolları enfeksiyona karşı etkili. Maskola, Aotera, Kapsola vesaire de yapmış olduğu araştırmalarda efendim ne demiş? Ödem atıcı. Vay canına. Yani ne görüyoruz? Ardıç kozalağının idrar yolları enfeksiyonuna karşı etkili, idrar söktürücü, ödem atıcı, tansiyon düşürücü, kan şekerini düzenleyici, kan şekerini. Evet, yani birçok özelliği var klinik araştırmalarla. Fakat bizim burada buna değinmemizin sebebi bütün bu araştırmalar değil, yeni çalışmalar var. Yeni çalışmalarda bir melanom cilt kanserine karşı etkili olduğunu Profesör Doktor Hang Wai Go, Xiang Fang Yung Hung, Tizi Peng Yang vesaire yapmış olduğu araştırmalarda cilt kanserine karşı etkili olduğunu ardıç kozala. Ardıçın birçok türevi var. En önemlisi Juniperus communis. Tıbbi ardıç da denir. Meyvesi mavi, kuruyunca hafif siyahımsı bir renk alır. Tıbbi ardıçla kara ardıcı karıştırmamak gerekir. Birbirine çok benzer. Tıbbi ardıç tiken yapraklı, iğne gibi, tiken gibi iğne yapraklı. Kara ardıcın yaprakları ise pul pul. Yani böyle o da sivri ama üzeri pullu. Pullu olduğu için sadece yapraklarından anlaşılır. Meyveleri ya çok çok benzer birbirine. Kara ardıcın meyveleri zehirlidir. Dikkat etmek gerekir.
Evet, melanom yani cilt kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiş. Nöroplastom sinir ucu tümörüne karşı etkili oldu. Sinir ucu tümörü malum çok çok ağır bir vaka. Öyle çok ağır hastayı tedavi etmiştik yıllar önce. Efendim bunun özelliği nedir? Nöroplastom P53, 17. kromozomda P53 isimli bir gen var. Yani bir protein. Hücrenin yapısı, dokusu bozuluyorsa DNA'larda kırılma olabiliyor, kromozomlarda zafiyet oluyor. Mesela serbest radikaller tarafından P53 saniyede tamir ediyor. 17. kromozomdaki 53 nolu protein tamiratçı. Sahnede yapısı, dokusu, özellikleri bozulan tamir ediyor. Eğer ki P53 zafiyeti devam ederse birçok kanser türü, akciğer kanseri, karaciğer kanseri, prostat kanseri vesaire vesaire birçok kanser nüksedebilir. Bağışıklık sisteminin güçlü olduğu P53'ten anlaşılır. P53 ne kadar aktifse, güçlüyse kişinin de sağlığı o kadar yerindedir. Bağışıklık sistemi o kadar güçlüdür. Evet.